Eyyüzü billahi minneşeydani Bismillahirrahmanirrahim Ve tini ve zeytün Ve turi sinin Ve hazel beledil eminim Lekat talaknel insane Fi ahseni takvim Sümme radednahu Esfele safilin İlle lezine aminu salihati Felehüm ecunu gayru memnun Fema yukezi büke badu bittin. Eleyse Allahu bi ahkemili hakimin. Sadagallahu lezim. Subhane rabbike rabbil yesifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna ve şümezzana ve erham bi Fatiha